Arkadaşlar Siccin'in oradayız.
Fotoğraf çekin hadi. Çekin fotoğrafı, ben size çek.
<laughs> Ben video çekiyorum.
Çek.
O birleşmiş mezar burada şu an Siccin filminin çekildiği yerdeyiz.
Evet, birbirinizi çekin orada.
Ama birleşmiş mezar korkuyorum baba. Gecenin yarısındayız. Şu an burada vakit geçireceğiz.
Ayşe'ni de çek yukarıdan Efe.
Ay şu tırsıyoruz baba. Baba! Tırsıyorum ben. Baba.
Çekme.
Baksana birleşmişler mezarlar ya.
Tamam Kaan yok. Getir ben sizi çekeyim o zaman.
Baba Films de burada olacaklar.
Ver. Ver.
Baba Films de burada olacakmış.
Ver ben sizi çekeceğim. Versene ben sizi çekeyim.
Fotoğraf değil. Fotoğraf çekmiyorum ben. Baksana ya mezarlar birleşmiş. Dua okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe.
Kaan hadi gel oğlum. Mezarların üstüne basmadan yalnız.
Aynen mezarların üstüne basmayalım.
Hı hı. Kenardan getir. Getir ben sizi çekeyim. Önden yürü, ben ışık tutayım sana.
Ben video çekiyorum baba. Dur dur baba, mezarlara basarız.
Tamam ben seni çekeyim diyorum ya. Verin ben sizi çekeceğim Kaan'ı.
Baba hayır baba, korkuyorum. Mustafa amca.
Efendim?
Tutunabilir miyim sana?
Gel gel tutun bakalım.
Şu ağaç kabuğu da. Bu ağaç kabuğundaki şu buraya resimlerden görebilirsiniz şu ağaç kabuğunu.
Bırak şunu.
Şu mezarda yıkılık.
Sizdeki mezar tam burada gösteriyor lan.
He?
Bizi yiyorlar tam burada sizindeki mesela. Çok vallahi o kandırmışlar bize. Yok şu mezar. Bunlar yok mu?
Yürü babacığım tamam. Tamam babacığım.
Tam şu mezar. Şu mezar.
Ama her yerde baba. Allah baba bir şeye bastım.
Cami. Camidir.
Baba!
Kaldır yukarı azıcık ya. Ver ben seni çekeyim yürürken. Getir.
Ben video çekiyorum.
Allah
Versene.
Hayır.
Tamam ver videoyu çek öyle mesela.
Ya baba.
ya sizdeki mezar sahte mezar.
Neyse versene oğlum.
Hayır baba korkuyorum ya.
Vallahi geceliğin bu camiye giriliyor mu?
Gidelim tabii.
Ya içeri falan.
Cami içi.
Şöyle caminin buradaki evin de içi burası.
Ana ne kadar?
Mustafa nereye?
Baba Films daha gelmemiş demek ki.
He?
Baba Films daha gelmemiş.
Bir saat sonra falan gelir onlar.
Büyük ihtimal gelecekler ama değil mi?
Bir saat sonra gelir onlar.
Belli olmaz.
O
Burada nasıl çekim yapacaklar işte.
ha? Bildiğin kendini flaşla çekecekler birbirine özel kameralarla.
Oturan bir yer mi?
Siz de çekin, sen de onun yanına atarsın bunu.
Hayır zaten onları görsem
Neyse versen ben seni canlı yayın çeksen ne olur sanki?
canlı yayın <laughs> baba.
He?
Biz ünlü değiliz baba.
Nasıl çekeceksin ya?
Sadece baksana çok Allah Allah bismillah.
Neden ıssız cuma mezarını görenler ben kim?
<laughs> Allah ne yapıyorsun Kaan ya? Ha? Baba ışıktan çok az ışık var.
Burada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Issız Cuma Mezarlığı.
Issız Cuma şuradan Issız Cuma mezarlığı yazıyor. Kapa kapıyı baba.
Hemen fotoğraf.
O Baba Films bence köyde de olabilirler. Değil mi?
Adamlar şu an geldiler zaten. Oraya gidiyor işte.
O kesin geldiler de köyde de olabilirler. Acaba Yenice'de miler değil mi? Belki yemek yiyorlardır güzel.
Ya belli olmaz işte.
Aynen.
Ya geceleyin neden geldik ya? O kadar onları görmek için geldik ama yoklar. Saat kaç?
Onlar daha bir saat sonra gelirler. 9'da.
Saat 7.
9'da başlayacaklar canlı yayın.
Aynen.
Ne yazıyor şeyde canlı yayına çekeceğiz diye?
9.
Bir şey diyeceğim. O 9'a kadar duramayız sahi değil mi?
Heh.
Ha? Çok görmek istiyorum da.
Yok lan kanka gelmeyeceklerse bir de siz oku okunu
Gerçekten gelecekler baba.
Adamlar ama yoldayken video çekmişler.
Yoldayken video çekmişler. Çan yolundayken baba.
Saat kaçta?
Bir de
Saat kaçta şey yapacaklarmış.
Saat.
bir de o kadar aboneler olan bir kanal sanmıyorum.
Baba gerçekten çok kaç tane abonesi var?
Öyle şeylerini kandıracaklarını. 200
282 bin.
1 milyon bile.
Bak.
Su mu bu? Yoksa hayvan mı?
Ne kuşu bu?
Yok yok, bıldırcın.
Değil mi?
Baba,
Vallahi bıldırcın.
Bıldırcın.
güzel midir?
Sustu bak, ışıkları şey yapınca falan böyle.
Bıldırcın.
Ha.
Bak bak dur.
Allahu Ekber.
Teyip kurmuş olmasın orası?
Bismillah.
Olabilirler.
Baba ya.
Bu tarlada vardır ama bıldırcın.
Evet.
Ne tane bu?
Ses çıkıyor. Korkuyorum. Ne yapayım? Şimdi inşallah araba çalışır ya.
Çalışmıyormuş araba bir de.
Çalışmıyormuş. Vallahi ben çığlık atarım. Vallahi çığlık atarım. Şu... Açsana kapıyı baba.
Kapı şimdi.
Baba! Ay! Tamam. Dış şeyi daha güvenli.
Ne güvenli?
<laughs> İçerisi daha güvenli.
Ya içeride oturuyorsa? <laughs> Ya arabanın içinde sen? <laughs>
Ya baba ya. Baba!
Ne?
Aa, Allah ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ne? Sen büyük.
Önden Ya yapma.
Çalık Efe benim gözüm alıyor göremiyorum bak.
Pardon baba. Buradan da pislikten bir şey gözükmüyor. O bıldırcın sesi falan, ondan bile korktum ya.
Bıldırcın çizgi var bıldırcın.
Hep bunlar işte uyarı.
Belki bıldırcın yemek.
Aynen bak, bu videoyu çalmayın.
Buraya gelmemizi.
Fake Enes Batur kanalına aittir. <laughs> Fuck yeah, Enes Batur oh yeah. Bir şey de gözükmüyor ki camdan.
Saat kaç?
Allah o ne?
Enes Batur ifşa.
Bir şeyler geçip duruyor.